Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz ve sıfırdan hayattayız. Sıfırdan hayatta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de düşüşte devam ediyoruz. Eksi bakiyeye doğru ilerliyoruz ve gör, yine elli bin dolarlık bir e, kredi çekmek zorunda kaldım. Yani gerçekten batıyoruz. Şirketi batırabiliriz. Batmaya doğru gidiyoruz hatta yani kısacası. E, şu an İstanbul'dayız ve T M İstanbul'dan yükümüzü aldık ve yüküm yani kendi dorsemi aldım. Dorsemle beraber de buradan bir kaşar peyniri galiba, hatırlamıyorum. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir yük aldık. Ve yola çıkacağız. Yani Scania'm bildiğiniz Scania'm. Arkasını küçülttüğümü söylemiştim hani size bir, bir önceki videomda bunu dile getirmiştim. Gördüğünüz gibi şu yanları eklemiştim diye söylemiştim ve plakamı da değiştim. altmış bir T S sıfır altmış bir plakayı tırımıza taktık. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım. İstanbul'dayız. İstanbul'dan e, nereye doğru gidecektik? Tırnavo diye bir ile gideceğiz. Pek bir uzak değil aslında ama e, İstanbul biliyorsunuz ki bol gişeli bir yol ve tabii sınırdan çıkacağız. Sınır biraz bizi oyalayabilir. E, o yüzden biraz erkenden hemen yola çıkıp ilerleyelim. Gümrük kapısı bizi biraz oyalayacak. O yüzden hani biraz hızlı olmamız lazım. Şu e, artık yani gerçekten buradan ProMods yetkililerine seslenmek istiyorum. Şu İstanbul'u biraz daha geliştirsinler. Yani Euro Truck Simulator ikiye de hatta söylemek istiyorum. İstanbul'u biraz daha büyütsünler. Böyle bir İstanbul'dan ne bileyim bir Kocaeli tarafı olsun. Böyle biraz daha büyü, büyüse yani çok müthiş olur. Yavaş yavaş işte Karadeniz bölgesi geçse, Trabzon mesela ne bileyim. Hani yavaş yavaş büyüse çok güzel olur. Ee, inşallah yaparlar ya, bilmiyorum da. En azından şu İstanbul'u biraz daha geliştirseler ve İstanbul'u biraz daha büyütseler çok müthiş olur. Hani bu bizim için gerçekten olumlu bir şey olur. Bu arada arkadaşlar halen daha YouTube kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu hatırlatmadığım galiba videonun başında, şimdiden hatırlatıyorum. Ve videomun açıklama kısmında bulunan hesapları da takip ederseniz çok memnun olurum. Ee, nerede kaldık? İşte dediğim gibi ProMods yetkilileri ve Euro Truck Simulator iki yetkilileri bir an önce hani biraz daha bu İstanbul'u biraz daha büyütseler, biraz daha İstanbul haritasını geliştirseler çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve yavaş yavaş da Türkiye'nin gelmesi bence mümkün. İşte ne bileyim, sonuçta Gürcistan Batum tarafı var. Ee, ve o taraflar olduğu için de hani diyorum belki de ilerleyen zamanlarda bu tarafa doğru bir e, eklenti olur. Ee, Girmek zorunda değilsiniz. Bunun uyarısını yapıyor ama yani size kalmış bir şey. Ben direkt geçiş yapıyorum. Biraz basa bas gideceğiz arkadaşlar bugün. Ee, gümrüğe falan takılacağız zaten. Oralarda biraz zaman kaybımız olacak. O yüzden buralarda biraz hızlı gidelim. Dediğim gibi ya bir an önce bu güncellemelerle beraber Türkiye haritasını biraz daha geliştirirseler çok mutlu olurum. İnşallah hani yaparlar. Ee, hani biraz kara kare yüzü hani biraz daha fazla olduğu için, hani yol olsun, otobanlar vesaire biraz daha fazla olduğu için hani biraz geç olabilir diye söylentiler vardı. Hani yapılamayabilir diye, Türkiye bayağı büyük bir e, ülke olduğumuz için hani o yüzden e, bunu yapamayacaklarını geliyor bana söylemişlerdi. Öyle bir şey veyahut da dile getirmişlerdi, bilmiyorum. Yani öyle duymuştum. Ee, ama e, inşallah tabii ki de bu beni yanıltırlar. Hani böyle bir şey olur yani, ben çok istiyorum, aşırı derecede çok istiyorum ve Türkiye'nin böyle güzel bir şekilde Euro Truck Simulator ikiye girmesini çok aşırı istiyorum. E, umarım gelirler. Gürcistan tarafı var demiştik, Batum tarafı var demiştik. Oradan yaklaş işte Trabzon, Karadeniz bölgesi falan olabilir. E, Doğu tarafı olabilir. Hani yavaştan yavaştan eklenebilir. İşte Irak, Suriye vesaire oralara eklenebilir. Bilmiyorum yani, bunlar yapılabilecek olan şeyler. İşte Kıbrıs var zaten, Yunanistan yani tamamıyla böyle Ege tarafı olabilir, Marmara tamamıyla olabilir. Bunlar yavaş yavaş eklenebilecek şeyler. İnşallah eklerler tabii ki de. Yani temennimiz o yönde. İnşallah eklerler ve bizler de e, burada gururla bir oyunumuzda gururla Türkiye'de gezeriz. E, vallahi hemen şirketimi Trabzon'a taşımak isterim. Önceliğim o olur galiba. İlk önce bir Trabzon'a yerleşirim. Mü- Gerçekten müthiş olur yani. Gerçekten hani mod olarak var, hani modlar var. Türkiye haritası modları var ama yani bir Euro Truck Simulator ikinin yapımcıları kadar güzel değildir hani. Değildirler çünkü yani o kadar ben pek beğenmemiştim. Mesela Trabzon'a falan gittim orada. Trabzon'dan Giresun arasını yapmışlar. beş dakika bile sürmüyor. Hemen vıp diye geçiyorsun. Biraz o kötü olmuş. Ee, yani biraz daha güzelleştirilebilir. Biraz daha uzun mesafe olabilir. Ama dediğim gibi yani inşallah tamamıyla Euro Truck Simulator ikinin ve Pro Mod'un yapımcıları tarafından böyle bir şey getirilirse oyuna gerçekten müthiş olur. Çok sevinirim ya. Valla satın almak için ne kadar olsa yüz lira dahi olsa verip alırım yani, o hiçbir sıkıntı olmadan. Yani helal hoş olsun derim çünkü yani bu tamamıyla benim beklediğim bir harita olur. Olmuş olur. Müthiş olur. Gerçekten müthiş olur ya.
Zaten altıncı vites mi gidiyormuşuz lan? Ben beş falan gidiyor sanıyordum. Mes altıymış. Hesapladık ya, tırı değiştirecektik. Mercedes alacaktık. Hatta ikinci tır olarak Mercedes alacaktık ama nerede? Hala da kredi çekiyoruz ya. Yani oyunun, oyundan kredi çekerek kullanıyoruz şu an. Yakıt paramızı falan hep krediyle beraber kullanıyoruz. Daha henüz artıya geçemedik. Bir artıya geçsek, bir para kazanmaya başlasak, kaza yapmadan tır sürsem e, müthiş olacak da bakalım ya. İnşallah onu da yapacağız ya. İnşallah artıya da geçeceğiz. Yeni araçlar alacağız. Yeni filo, filomuza yeni yeni tırlar ekleyeceğiz. Büyük bir şirket olma yolunda ilerleyeceğiz yani. Ama işte bakalım ya ne olacak bilmiyorum. Biraz bu şekilde takılalım yani. Bu arada dünkü atmış olduğum videoyu beğenenler ve yorum atanlara çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ olun. Bayağı bir iyi geçtik oralar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani biraz seri şoförüm ya. Hani tüm yollarda böyle gişeler olsa vallahi müthiş olur ya. Durmak zorunda kalmasak, böyle hızlı bir şekilde geçebilsek ya bütün gişelerden müthiş olur. Gerçekten müthiş olur. Bu arada bayağı bir geldik. İleride az bir ileride keskin bir viraj var. O virajı döneceğiz. Vallahi Hamza Bey galiba. Hamza Bey şeysine gidiyoruz. Yani gümrük kapısına doğru döneceğiz. Bakalım Hamza Beyli pardon. Evet, Hamza Beyli'ye doğru döneceğiz de dönmeden önce tabii ki burada bir polisler var ve kaza olmuş. Bir araç takla atmış. Evet, gümrük kapısına doğru ilerleyelim. Lan oğlum, motor freni yapıyorum gel. Durma bile durmadı. Yavaşlamadı. Ne durması? Yavaşlama bile yavaşlamadı. Toplam ağırlığınız otuz iki ton diyor. Devam edebilirsiniz.
Burada evraklarımız kontrol edilecek. X-ray'den geçeceğiz. Bak, korna buradaydı. Ben de kornayı burada çalıyorum ya. O. Evet, Türk sınırı, Türkiye sınırını geçtik. Şu an karşı sınırdayız. Evet, burada da sorun çıkartmadan buradan geçersek çok güzel olacak. Evet, son sorun, her şey usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar dedi. Eyvallah, sağ olun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Evet, sınırdan da biraz hızlı bir şekilde çıktık galiba. Şimdi geri kalan yolumuzda yamatıp devam ederiz. Kaza yapmazsak tabii ki de. Kaza yaparsak sıkıntı. İnşallah kaza yapmayız çünkü kaza yaparsak tamamıyla e, bugünkü nakliyemizi de kazaya herhalde öderiz. Zaten eksiye düştük düştük durduk. E, yani sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı büyük. Bu kazalardan bir an önce yırtmamız lazım. Yoksa başımız beladan kurtulmayacak. İkinci tır almamız hayal olur. Aha, para gitti benden. Kredi borcu çekmişlerdir. Bir şey olmuştur. Para gitti yani. Ne gitti bilmiyorum. Bakmadım. Bakamıyorum. Çünkü şey kapalı. E, navigasyon kapalı. Bakamıyorum, o yüzden ne bileyim yani bir şey gitti. Büyük ihtimal kredi gitmiştir de. Kredi krediyle kapatıyoruz ha. Camın oldu.
İlerleyen zamanlarda bir mikrofon alacağım ya. Mikrofon şart oldu artık. Bir güzel bir mikrofonumuzu almamız lazım ya. Sarmay böyle. Şöyle bir mikrofonumuz olsa şurada şöyle duran. Şöyle duran. Ne bileyim bir şekilde duran bir mikrofon lazım bize yani. Bir HyperX bir mikrofon alabilirim yakında. Pek yakında olabilir, bilmiyorum. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum artık ya. Bir şeyleri bir yoluna koymam lazım. Sistemi bir toparlamam lazım. Sistemimde eksikler var, onları halletmem lazım. Yayınlara başlamam lazım. Bir an önce canlı yayınlarımızın tamamıyla YouTube'da olmasını istiyorum zaten. Yayınlarımızın başlamasını istiyorum. Ee, ve tamamıyla bir düzen tutturmak istiyorum. İşte video atacak olduğum günler tamamıyla belli olacak. Hangi gün hangi video gelecek diye bunların belli olmasını istiyorum. Zaten hemen hemen belli de mesela e, pazartesi, salı e, Euro Truck Simulator iki videoları atıyorum normalde. E, çarşamba günleri e, City Skylines, e, ha, perşembe günleri pardon, pazartesi, salı, çarşamba Euro Truck Simulator iki, e, perşembe City Skylines, cuma'da Gold Rush videoları atıyorum. Yani büyük ihtimal yine bu şekilde devam edebilir, bilmiyorum. Hatta karışık bir şeyler yapıyorum ya. Pazartesi Gold, e, Euro Truck Simulator iki yapıyorum. İşte City Skylines atıyorum. Salı günü, çarşamba günü bir Gold, bir E T S daha. İşte perşembe günü bir E T S daha, ondan sonra Gold Rush atıyorum. Bir şeyler oluyor. E, bunları tamamıyla bir düzenlemem lazım. Haftanın altı gününe bunları yaymam gerekiyor. Hatta yedi gününe yaymam gerekiyor. Ee, bunların da planlamasını, bir çalışmasını yapacağım. Tamamıyla düzenli bir şekilde yayın hayatıma başlayacağım. Ee, artık bir şeylerin yoluna girmesini istiyorum. Bakalım. Artık düzeltmemiz gereken çok şey var. Önce bir imajımızı, pardon mikrofona da vurdum da. Önce bir imajımızı düzeltmemiz lazım. Bizi güzel tanıyın yani. Ee, canlı yayınlar on altı otuzda demiştik zaten. on altı otuzda canlı yayınları yapacağız dedik de biraz saat uyuşmazlığı gibi bir şey var. O on altı otuzu değiştirebilirim, bilmiyorum. Şu anki duruma göre okullar hani açılıp açıl okullar açıldı falan muhabbeti var. Hani açıldı zaten. Ee, o yüzden hani on altı otuz değil de bunu on yedi otuz falan olabilir, bilmiyorum. Yani biraz daha geç saatlere taşıyabilirim, bilmiyorum. Bakacağız onu da. Şu anlık hani o konuda bir şey diyemiyorum. Tamamıyla böyle bir güzel bir çizelge hazırlayıp ona göre yapacağız. on altı otuzu da ben kendim karar vermiştim. Çünkü bir kısım on altı sıfır sıfırda demişti yayın olsun. Bir kısmı da on yedi sıfır sıfırda olsun demişti. Yani beşlerde falan yayın olsun demişti. Ben de on altı sıfır sıfır söylemiştim. Ee, bunu düzeltebilirim.
Yani üç değil de yani böyle yine on altı sıfır sıfır, on altı otuz gibi dört buçuk, beşlerde yine bilmiyorum, bakalım ya yayınlarımızı başlatabilirim. beşte başlasak, üç saat bir yayın yapsak sekizde bir yayını bitiririz. sekiz dokuz gibi yayınımız bitmiş olur. Güzel aslında, mantıklı. Belki de bilmiyorum ya. Bu aralar C S G O falan oynuyorum. Bayağı bir C S G O'ya sardım. Valorant oynuyorum bayağı. Valorant'ı da sardım. P U B G Mobile'e tamamıyla bıraktım gibi bir şey. P U B G Mobile'e girdiğim yok. Ee, çoğunlukla işte dediğim gibi C S atıyorum. Yani C S G O atıyorum. C S G O'ya giriyorum ve bir de işte Valorant'a giriyorum. Bakalım ya. Yayınlarda da büyük ihtimal, e, T S falan da oynarız. İşte bir C S G O'da atarız. Valorant falan oynarız. Bilmiyorum, bakacağız. Ee, bundan sonra zaten ekiple beraber takılacağız. Ekibin, e, haftanın belirli günleri mesela Cuma, cumartesi, pazar mıydı? Cuma, cumartesi mi? Öyle bir şey olması lazım. Y-, e, konvoylar oluyor. E, bu konvoylara katılacağım artık. Konvoylarda zaten canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Çift teker üstüne gidiyorduk ya. E, yayın yapmaya çalışıyorum zaten de. Bundan sonra her konvoyda yayınlara gireceğiz. Büyük ihtimal girerim. Ee, orada da zaten Truckers Book yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ben pek başlayamadım ama, e, oraya da başlamayı düşünüyorum. Yani artık belki de o, o şekilde de video gelebilir. Hani ama orada şimdi kilometre sınırımız doksan doksan olduğu için doksandan yukarı geçemiyoruz. Hani şey yüz iki, yüz iki yukarı geçemediğimiz için sıkıntı oluyor. Yani oradaki hızı ayarlamaya çalışacağız. O-, Orada da işte video çekmek istemiyorum. O şekilde video olmuyor çünkü olmuyor. Truckers Book'ta video olmuyor. Ama hani canlı yayınlarda belki oynayabiliriz. Ee, başka ne bunlar yani büyük ihtimal arada bir de bir P U B G falan girebiliriz. Bir P U B G Mobile atarız. Zaten P U B G Lite oynuyorduk. P U B G Lite'da artık daha güncelleme atmayacak. Yani yakında P U B G Lite kapatırlar. Yeni bir P U B G geliyor. Ee, yine mobile olarak geliyor da P U B G Mobile iki diye geçiyor hatta daha doğrusu. Ee, o ga-, biraz daha güzel gözüküyor. Ha, bakalım o da gelirse emülatöre falan geliş geçiş olursa oynayacağız. Oynamaya çalışacağız. Ee, emülatöre gelirse. Ee, bakalım ya. Güzel şeyler bekliyor bizi ya.
Yani bu aralar dediğim gibi biraz e, C S G O takılıyorum. Yani C S G O'ya çok takılıyorum hatta. Kardeşimden dolayı. Kardeşim sürekli C S G O oynuyor ve beni de ona bulaştırdı. C S G O'da takılıyoruz bu ara. Yani geceleri hep full C S G O atıyorum. C S G O yani. C S'de maçlar atıyoruz. E, rekabetçi girmeye giriyorum sürekli. Yani bayağı da güzel killer falan alıyoruz. Valorant'a girmeye başladım işte. Valorant atıyorum biraz. E, hatta ya işte Valorant falan atıyoruz. Maçlara giriyoruz. Bakalım ne olacak ya. Geç en son bir maç attım. Öyle takım ya le, leş bazen takımımız oluyor leş. Ee, yirmi iki kille yirmi beş kille mi ne bitirdim maçı. Tek başıma da tabii maçı kazanamadık. Ee, adamlar bayağı pro oynamışlardı. Vallahi yirmi beş kill aldım. Yani takımı kurtaramadım yani. Ne yaptıysam kurtulmadık, kurtaramadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani C S G O'ya da giriyoruz öyle arada bir maç atıyoruz yani. Sadece bizi burada simülasyon oyuncusu sanmayın yani. Bakmayın ben simülasyonu daha çok sevdiğim için simülasyon oynuyorum. Ee, yani diğer taraflarda da oynuyor yani bezimiz var yani anlayacağınız yani orada da ayarlıyız yani sıkıntı yok. Şöyle bir enterlayalım. doksan diyor nakliye pis. Tamam, ben girelim. Bir iki tane arka tarafa gideceğiz. Yok. Buraya gireceğimişiz. Hemen parking yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi yükümüzü teslim ettik. Gayet bir şekilde temiz bir geldik. Tabii ki de en sona doğru bir kaza yaptık ama yapacak bir şey yok. Ee, güzel bir yolculuktu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sohbetimiz, muhabbet hoşunuza gitmiştir. Ee, bu tür videolarımın devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomun açıklama kısmında bulunan hesapları da takip ederseniz çok sevinirim. Sizlerle söyleyeceklerim bu kadar. Jeynr'la kalın. Hoşça kalın.